Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız. Arkadaşlar Brawl, Brawl Stars'ta büyük bir gizem buldum. Buna bakmanız lazım. Liderlik tabloları diyoruz. Savaşçılar diyoruz. Ee, ilk önce Mortis'i göstereceğim arkadaşlar. Mortis'e giriyoruz. Arkadaşlar sadece Barley kasmış. Sadece Barley kasmış. Mortis. Ve bir bir şey bir dakika bir seviye Mortis'i otuz beş rank yapmış. Bence büyük bir başarı bu. Şimdi bir de arkadaşlar Tara var. Tara'yı görmeniz lazım. Yani söylemeye bile gerek yok. Hiç bir şey bile şey değil. Yani bir kupası bile yok kimsenin. Sadece Tara'sı. üç bin dört kupa. Kendisi de üç bin dört kupa. Ve kulüpte değil. Ee, yine bakalım mesela. Bunu kasmış. Sprout yani büyük bir fark adam falan olursa öyle arıyorum. Otis ya full Türkler var lan. Aa yereldeyim şimdi, dünya diyelim. Ana sniper arkasında hemen de bu ne yapmış? Gale, Gale hemen bir geçiş yapacağım bir dakika. Gale, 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 Gale nerede Gale? Gale, Gale, Gale. iki bin beş yüz sekiz. Oha. Oha. Hesaba bak. Neyse arkadaşlar biz kupa kasalım <laughs> falan diyormuşum. Arkadaşlar video kısa sürdü. bir dakika kırk altı saniye falan diyormuşum. Devam. Bak Allah. Savaş günü dedik. Liderlik tabloları. Ya şu K Ç P Juan Carlos'tan nefret ediyorum. Bu, bu kulüp ne ya? Bu böyle bir kulüp olmaz olsun. Bu kulüp dünyanın en kötü kulübü arkadaşlar. Yani o kulüp çok kötü bir kulüp arkadaşlar. Clancy daha otuz beşe kasılmamış. Poco Loco'cu ya. Poco'su nerede bunun? Poco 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 Ender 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 ya öf. Arkadaşlar o çok kötü bir insan. Bir dakika. Derin. Hemen bir savaşçılar diyelim. Opmoy diye bir şeyliği nasıl bu kadar iyi kas? Oğlum bu ne? Oha! Arkadaşlar bir hesapla sadece otuz beş rank. E bu o adam, bu ikisi, bu üçü aynı adam. Ha bunu kasmış da. Galiba bu üçü aynı adam. Evet. Maalesef ben yokum ama şeyde. Ben sadece Fang ile Daryl'a girmeye odaklanacağım. O da T R'ye.
Üç adam beraber nasıl kasmış ya? Dynamike. Dynamike iyi kasılır. Bu YouTuber değil miydi? Bu YouTuber değil miydi ya? yirmi dokuz bin kupa istiyor. What? otuz otuz yoksa kasılacaktım. iki bin on sekizde bir dakika. Enorma. Clancy otuz beşe mi kasmış? Abi bence kasılmaz. Bir şey demiyorum. Sniper yine var ya. Sniper. Bir dakika. Oha, bin al bin altı yüz yedi, bin altı yüz yedi, bin altı yüz altı, bin altı yüz altı, bin altı yüz beş. Çok iyi kasmış. Hep aşağı doğru sıra sıra gitmiş. Dırırın, dıt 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 dırırıt. Liderlik tabloları. Şu, şuna bakmıyoruz. Şöyle geçelim. İkinci şuna baktık. Arkadaşlar bu arada demeden önce şimdi aklıma geldi. Ben bunu aldım arkadaşlar. Bir de nerede nerede? Heh. Bir de bunu aldım arkadaşlar. Güzel değil mi? Güzel kostüm. Sen. Arkadaşlar ee, bir de Efsane Star'a kadar gitme videosu gelecek yarın. Şu an hala bir şey yok. Yarın o video gel gelecek arkadaşlar. Şimdi liderlik tablolarından devam edelim. Şu kim be? En sevmediğim karakter. Dug. Dug dug dug. Çok severim. Dog. Dog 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 dog. Sosislim benim. Kulüpte Aa, ana. Ha arkadaşlar bu arada bizim kulübümüze gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, siz de burada görmek, görmek üzere olduğunuz üzere küfür yok, argo yok. Gelene kıdemli üye verilir. Bir hafta girmeyen atılır. Arkadaşlar gelebilirsiniz. Gereken kupa on beş bin kupa. Sadece arkadaşlarımla beraber kurduğumuz yüzden seyret bir yerden tanıyabilirsiniz arkadaşlar. Bu bu adam Futbol Y T Edit arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu Futbol Y T Edit. Ee, şunu tan tanıyamazsınız. Bu başka bir insan. Yani onun YouTube kanalı falan yok. Oradan tanıyamazsınız. Bir tek tanırsa bizim okuldakiler tanır. Bir dakika, şey nerede ya? Bir dakika. Bak bir. Ah. Yakıştı mı? Yakıştı mı Night Shoot'a bu? Night Shoot'u hiç sevmiyorum şu an. Yakışmadı. Mandela. Ah. Two days. Two days. YouTube two days.
Oha on yedi üye. Ha sen birinci, dünya birincisi oldun mu? Bir dakika, dünya birincisi oldun mu? Ha ne oldu? Thunder birinci. Dünya ilk onunda bile yok. İlk yirmisinde bile yok. İlk otuzunda bile yok. Ama bizim Türkler nasıl da yenmişti bunları? Thunder. Bak Quantic. O yirmi dokuz bin kupa istiyor. Ah be gelirdim var ya. yirmi dokuz bine kat, kat, kasap gelirdim. Türk var mı? Musabbi. Oha vermeyin. Başka insan var mı ya sandığım? Todayz nerede ya? Todayz yok. Ah. Savaşçılar. Arkadaşlar. Bir dakika. Lütfen. Yerel. Lütfen. Lütfen. yedi yüz kırk dokuz kupa hala girememişim. Ya T R'de bari sonuncu olsam bile yeter benim için. iki yüzüncü olsam yeter. bin yedi kupa ne? Ama Alican Apple bu Efecan değil miydi? Efecan Apple ne oldu? En son hiç bilmiyorum. Fengmeyin hiç otuz beş ranklı karakteri yok. Bot. Bot. Arkadaşlar video kaç dakika sürmüş? sekiz dakika on saniye. Arkadaşlar Clancy açmamıza da çok az kaldı. Ondan sonra Squeak geliyor. Sonra bu kim? Yani Leon Leon gelecek. Buradan Buradan Leon'u arkadaşlar belirtin ya. Buradan Leon'umu açayım, Spike'ımı açayım, Sandy'mi açayım. Buradan Bibi'yi açacağım ya. Neyse, aa, yanlış şeye tıkladım. Neyse arkadaşlar bugün, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Abone olup like atmayı, üstüne de bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.